Oh, what a lift.
Naim Süleymanoğlu, namı diğer Cep Herkülü, vefatının dördüncü yılında Esenler Dörtyol Meydanı'nda gerçekleştirilen halter etkinliğiyle anılıyor.
Hazırım.
Haydi bismillah.
Hadi bismillah.
Uy.
Çok güzel.
Çok kolay mıydı?
Çok kolay. Çok hiç rahatsız olmadım.
Türkiye adına yapması farklı bir duygu ama Türk adına da yapmamış olsa bile yani bu insanın gerçekten övünülecek bir insan.
Normalde zaten spor yapıyordum.
Hatice altmış kiloda.
De filmini Gayet güzeldi ya.
Çok yakın.
Ama kolay geldi.
Vallahi Hatice.
Çok zor bir şey, yani büyük bir başarı.
Three quarters pounds on the bar. Oh, a wiggle of the hips. Now, come on, Naim. Oh, unbelievable. Oh, incredible. And he let it down as if it was his school bag. Can you believe that? Quite sensational.